Şimdi hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ye yo ananı sikim. Ye yo tavuk yapacağız şimdi. Cips aldık. Ee, ben bayağı cips karıştırdım. Ne olduğunu bilmiyorum. Tavuk e, şey tuz ve karabiber attık. Şimdi bunu durduracağız. Biraz bu şey ben de şey bunu yapacağım. Bunu, bunu yapacağım. Bunu, bunu. Durdurayım. Evet arkadaşlar, şimdi e, ikinci şey. E, yumurta kırdık iki tane. İçine karabiber tuz koyduk. E, e, çok köpürmeyecek ama sarısıyla beyazı homojen kımışacak. Pardon, karışacak, okey. E, bunu böyle böyle bakın şöyle göstereyim. Şöyle karıştırıyoruz pıt pıt diye. Bunu karıştıracağız, sonra devam ki. Hadi görüşürüz. Önemli bir detayı unuttuğumu fark ettim. Ee, ben daha tavukları kesmedim. Onları kesmem lazım. O yüzden ilk önce tavukları kesin arkadaşlar. Tavsiye. Evet arkadaşlar, şimdi şunları kestim. Bunu ne bok jülyen mi bu? Lopuş lopuş kestim şöyle. Şimdi yumurtamız var. Şeyimiz var. Ananı ki onu unuttuk. Un yapıp geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar elde ettiğim son bilgilere göre e, unumuzu şey yaptık, hallettik. Birazcık karabiber ve tuz koyuyorsunuz içine. Şimdi anlatıyorum size kısaca, dinliyorsunuz benim. Aldık ya bunu. Brop diye fırlattık işte, tamam mı? Bir şöyle gezdiriyorsunuz. Tek elinizi kullanın burada ki diğer elinizi cipse kullanırken şu olsun, anladınız mı? Ben solu kullanıyorum burada. Ki sağ, hani cips sağda özel. Şimdi bunu zıng zıng yapıyorsunuz ya. Zıng zıng. Ters düz yapıyorsunuz. Şöyle bir zıng zıng yapın ki şey olsun. Ee, unu gitsin. Geldiniz. Batırıyorsunuz böyle yumurtaya. Anladınız mı? Şöyle bir geliyor. Hop bak bak hop bak gel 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 gel. Bak yumurtamız gitti, tamam mı? Yumurtaya bandık. Sonra bir tur daha un yapıyoruz. Vay anasını sayın seyirciler. Arda Demir ne yapıyor? Arda Demir çılgın tabii ki. Bir tur daha yaptık, tamam mı? Böyle çok da iş yapmanıza gerek yok herhalde. Bir şöyle sirkeleyin tekrar. Sonra hop cips. Ananın amı. Pardon. Pardon. Cips siktir. Bir tur daha yumurta yapıyoruz ki cips yapışsın. Değil mi? Zeki Arda. Aferin Arda. Süpersin. Sikerler oğlum. Sağ temiz el falan siktirdin. Direkt biraz sıyırın şunu. Siz görmüyorsunuz tabii. Biraz şöyle gelin. Ananı telefonunu yaptık. Geldi ya, şöyle yaptınız ya. Zınk fırlat. Gördün mü? Arkadaşlar ee, bir problemimiz var. Şimdi bir kötü haberim var. Bir. Şu an gayet iyi gidiyor. Biraz hızlı yapmaya çalıştığım için bocalamış olabilirim. Şöyle göstereyim. Hepsi şurada. Evet, şey cips falan şurada. Yumurta bitiyor. Bir kötü haber, yumurta bitiyor. İyi haber, yavaş yavaş bitiriyoruz. Kötü haber, daha burada yaklaşık bir yirmi yirmi beş dilim daha var. Ve ben daha on beş falan yapmışımdır anca. Belki on. E, cips çok hızlı bitiyor. Yumurta çok hızlı bitiyor. O yüzden birazcık fazla yapabilirsiniz. Eğer ki benim gibi yarım kilo yapıyorsunuz, hayvan değilsiniz, çok da problem etmeyin. Ha cips.
Görüşürüz. Evet, birazcık muhabbet etmek istedim. Sıkıldım çünkü. Ee, bu arada şey falan demeyin. <clears throat> Oğlum sen salak mısın? Niye müziksiz falan şey yapıyorsun? Müzik var arkada ama video açınca müzik duruyor. O yüzden şey, nasıl yaptığımı da görün yani. Bu arada biraz önce hani şey yapmışım ya. İlk başta un, e, yumurta, un, cips. Öyle yapınca yumurtanın çok hızlı bittiğini fark ettim. O yüzden artık direkt un, yumurta, cips yapıyorum. Daha mantıklı, daha super idea bir fikir. Çok fazla ışık var. Bazen hayatı cips yaparken sorguluyorsunuz. Cips yaparken, tavuk yaparken sorguluyorsunuz. O yüzden ya bana ne amına koyayım. Çok sıkıldım. Sizden de sıkıldım. Amınızı ben kapatıyorum ya. Hadi görüşürüz. Devam edeceğim. Diğer şey devam ederiz. Hadi bay. Arkadaşlar şimdi ee, bir problemimiz var. Birincisi bunu yapmak çok uzun sürüyor. Yani çok uzun sürüyor dediğim, ben ilk de ilk kez yemek yapıyorum. O yüzden ne kadar uzun kısa orasını bilemem ama hani uzun ve ben spordan yine geldim. O yüzden açım. Bunu niye çekiyorum bilmiyorum. Sıkıldığım için yapıyorum ama protein tozu içeceğim şimdi. Ki en azından şey olsun. Ee, hani açtığım azıcık şey olsun. Amına her yere döktük. Neyse bir şey olmaz. Onun dışında e, ayrıntılar vereceğim. Şimdi e, benim izlediğim videoda tabii ki de video izlemedim, şaka yapıyorum. E, kendim buldum. Ananı sikeyim. Tarifi kendim buldum. E, yarım adam iki yumurta kırıyordu. Ben iki yumurtaya fazla bile diyorum ama iki yumurta bayağı azmış. Hele ki e, şey hele ki şey yapıyorsanız hani yarım kilo yapıyorsanız. Yarım kilo da çok fazla değil gibi ama hadi bakalım. Yarım saattir yapıyorum. Şurada işte hepsi bunlar. Daha var. Bir, bir, iki, üç, dört, beş, daha bir on beş tane falan anın. Bir on beş tane daha var herhalde. E, onları da yaptıktan sonra e, oraya çekeceğim zaten. Daha tencere şey tencereye yağ koyacağız, sonra bzzz, hepsini altın rengine gelene kadar kızartacağız. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Ha, arkadaşlar şimdi sonunda bitti. Yarım kilo tavuğu tak diye koydum. Bitti. Ee, bir kez daha şey yaptım, cips koydum. Bir yumurta kırdım, kaldı bu. Ee, yapacaksınız arkadaşlar, dört yüz gram falan yapın ki tam yetsin. Şimdi ben şunu bir şey yapayım, yıkayayım da. Neyse burası çok önemli değil. Ee, şimdi bunları birazdan şey yapacağım. Oraya geçince anlatırım. Tavaya koyup şey yapacağız. Anlatırım. Hadi görüşürüz. Yani Allah hani neyse. Arkadaşlar şimdi burayı boş verin. Cipsler şurada. Bir tane cips var. Ee, Ha. Hı. Zeytinyağını aldık, tamam mı? Koyduk. Miktarını çok koymayınca çok da koymadım aslında. Hani koydum da şey olsun yeter dedim. Yani içine dağılsın yeter. Evet, şimdi bunları koyacağım. Bu kızaracak. Normalde ben sarımsaklı mayonez yapacaktım. Ama e, sarımsaklı mayonezim, daha sonra mayonezim olmadığı için ve e, yani mayonezim ve hardalım lazımmış. Hardalım da olmadığı için ben direkt dışarıdan söyleyeceğim. Ben manyak yapıp enerji içeceği aldım orada. Enerji içeceği içeceğim yanında. Neyse. You mad bro? Ah. I said tell me what you have for. Neyse. Ee, şimdi bunlar biraz kaynasın. Nasıl şey yapacağım anlayacağım, anlayacağım bilmiyorum ama herhalde şunların bir tanesini atarım. Cız ediyorsa koyarız. Ee, onu da gösteririm. Sonra finito. Hadi görüşürüz. Arkadaşlar e, yağ şu oldu. Baktım bir tanesini daldırdım böyle. Bışt etti. Ben de hemen hepsini tak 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 attım. Şimdi hemen bir tane tabak çıkartıyoruz. Ee, benim efsane tabaklardan bir tanesini. Bunu çok saçma şey, anneler gününde eve hediye almıştım. Kendim kullanıyorum zaten sadece bunu. Altı taraf. Neyse balık kokuyor burası. Neyse. Ee, bakalım bir tanesine bir. Tamam, daha var. Bunu bir yaklaşık böyle iki dakika bakın, arada böyle bir şey yapın falan filan. Altın sarısı ya da kahverengi değil de böyle altın tırak bir şey olsun. Bak mesela bu değil. Bu birazcık daha kalması lazım. Bir iki üç dakika, bir dakika daha kalsın. Bir on saniye yirmi saniye falan daha. Bu kalsın. Ben bunu çıkartacağım. Hatta çıkana kadar bekleteceğim videoyu. Var arkadaşlar. Bekle, ben şey yapacağım. Arkadaşlar. E, oldu sanırım. Şöyle bir şey olması lazım. Anladınız mı? Siz kamerada daha iyi görüyorsunuz. Şöyle bir şey olması lazım. Şimdi hepsini tek tek çıkartacağım. Şöyle bir şey olacak. Ben şunları çıkaracağım. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Ama böyle bir şey olacak, anladınız siz. Şimdi arkadaşlar e, altına bir kağıt koymayı unutmayın. Ben biraz önce yapacağım da birazcık şey yaptım. Bir tadım yapalım küçük bir. Hmm. Güzel. Hmm. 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 Daha baharatlı bir cips alırsanız daha güzel olur diye düşünüyorum. Ama hala güzel. Şimdi problem şu. Ee, ne oluyor lan burada? Tabakalar oluştu ama. Neyse. Altına bir yağ şey, şey koyun ki yağını çeksin. Biraz acemice oldu bende ama olsun. Ee, şimdi olay şu. Ee, hemen size kısaca bir özet geçeyim. Ön kameraya geçeyim. Bekleyin ben. Arkadaşlar. Ee, bir. Cipsi çok fazla alın ki annenize aldırtıyorsunuz. Ee, Çok fazla alın ki sonrasında afiyetle yiyebilirim. İki. Sosu kendiniz alın. Çok pahalıya mal oluyor. Aa, Üç. Ortalığı temiz tutmaya çalışın. Ben tutamadım ama temizleyeceğim birazdan. Dört. Bunlar oldu sanırım. Bakın. Birazdan olacak. Ee, dört. Video beğenin. Video at- paylaşacak mıyım artık? Eğer YouTube'a atarsam orada çok gülerim. Öyle hadi görüşürüz. Neyse arkadaşlar şimdi <clears throat> e, bir şey söyleyeceğim. Bu tek herhalde bende olacak ama <clears throat> ben yaparken burası bayağı köpürdü. Bu altta bir şeyler kaldı falan filan. Muhtemelen <clears throat> ben çok şey yaptığım için bende öyle oldu ama bayağı güzel oldu. Ben biraz önce işte ranch sos falan da aldım. Ee, bu sosa banıp yiyoruz. Aa. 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 Çok güzel. Ama çok güzel. Yapın. Yaptırın. Hem protein hem güzel. Daha ne istiyorsunuz oğlum? Manyak mısınız? Hadi. Ee, sos da şurada. Bir sos bombardımanı falan, tuz muz bir şeyler daha yaparsınız. O iyi. Hadi arkadaşlar. See you. Görüşürüz. Afiyet olsun.